Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedwars, yani yatak savaşları oynuyoruz. Konuşamadım, dilim dönmedi. Öyle yani, yatak savaşları oynuyoruz. Ne diyeceğimi bilemedim. Kusura bakmayın ya da bakın siz bilirsiniz. 3-5 malzeme alıp hemen adamları araştıracağım. Ben demin bir el attım arkadaşlar ama o eli hiç size göstermeyeceğim bile. Çok boş beleş bir eldi. Bizim adamlar 3 kişiydik. Hepsi fırına çöküyordu. Yani karşı takım hiç kimse birbirine gitmiyor. Bütün takımlar bize rushlıyordu falan. Direndik direndik, en sonunda kırıldık. Ben de intihar ettim. Farklı oyuna girdim. Bunu niye size açıkladım onu da bilmiyorum. Ben şuradan bir elmasa gideyim. Bu ikinci elim. İlk elimde kaybettim işte dediğim gibi. Bu ikinci elim olacak. Elim bir tık ısındı elim. Ama speed bridge yaparken gene düşebilirim. Çünkü kendime güvenmiyorum. Çok fazla. Abi yeşil. Bir şey diyeyim mi? Blok yok, bir şey yok ama. Allah diyor. Abi ne yapabiliriz ki o adama ya? Gel. Atla yeğenim, atla. Bak benim bloğum. Ya öleceksin mi ben? Buradan oraya nasıl atlayayım zaten? Geç ya, bırak. Öl öl. Umurum değil. Ben onları atlasam kırarım da blok bitti. Her şey bitti abi. Salmıyorlar ki fırını ya. Şuna bak. Tek başıma oynuyorum burada. Yapma. Abi bug'a giriyor ya. Bağırıyor, bağırttırmayın beni. Ya garip bir şekilde bize de geri gelmiyor yani adamlar. Full defans. Kırmızı ortaya topluyor. Bak kardeşim, sizi bitirip artık rushlamam lazım kırmızıya. Full rush oynayacağız dedik. Bizimkiler diamondları da alıyor. Ne yapıyorlar acaba? Ne koruma var ne sharpness var. Bak gene bomba yiyeceğim ama. Adamlar 4 kişi de base'de abi, ne yapabilirsin? Yürü aşağı sen de. Ya nasıl tutundun? Gel arkadaşım gel. Gel de seni tokat manyağı yapayım. Yahu.
Gitti. Attım geri geliyor herif. Atıyorum geri geliyor ya. Atla ya, intihar saldırısı hadi. Lan açtım ya, açtım. Bir tane adam bizimkilerden gelse kıracağız be ya. Dedim 3-4 tane sanki. Bak. Allah'ım kafayı yersin. Bizim adam, ben böyle adamlarla oyun oynuyorum şu an. Ne kadar diamond var burada? 5. Götür abi. Zırh bas. Bizimkiler diamondları topluyor da. Yok. Cürt. Hiçbir iş yaptıkları yok yani. Boş beleş geziniyorlar. Kırmızı da elmas set olup aşağı atlıyor. Onu da anlamadım. Abi devam et. Şu diamond'a da gideceğim ben.
Fıtı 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 fıtı.
Adamlar kaç kişi? Abi arkası boş, 50 tane vuruyorum düşmüyor. Kırmızı şey yeşil ölmüş. Arkası boş, 50 tane vuruyorum düşmüyor. Adamı öldüreceğiz. 3 canı var, bir tane vuruyoruz ölmüyor ya. İkimizin de bir vuruşluk canı var. Ölen niye ben oluyorum? 2 kişi diamond zırh adamlarda. Knockback. Knockback. Ya niye knockback almıyorsun arkadaşım ya? Ya biliyorum Blocks MC hile sunucusu da. Ya knockback de alırsın abi, bu ne ya? Işınlana ışınlana geliyorsun. Tüy buradan. Hop. Hop, fake yedin mi koçum? Baksanıza. Bir ikisinin de 10 canı kalmış. Adamlar diamond'dır. Çıktı abi. Ben onu yedim şimdi içeride. Aha yersin. Vur bir tane. Okey. Güzel uçurdun beni. Erkek sen beni takip etsene be. O ne lan? Aha gitti biri. Diamond zırhın biri gitti. Öyle atarlar adam aşağı. Ya siz de çıkacaksınız oğlum piyasaya hadi. Bu nasıl bir erkeklik ya? Açacağım bir tane daha. Lan sen eceline mi susadın koçum? O gitti.
Ah be, ah be, 9 can ne ya, 9 can ne ya. Abi sarı ortada. Kırmızıyı bombalıyor. Sarının da bedi yok. Git. Gitti. Gel yiyorsa gel. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Yapma. Abi ya yapmayın. Gözünüzü seveyim ya. Yapmayın ya. Kırdırmayın beni. Base'desiniz iki kişi ya. Fırında beklerken kırdırırsınız da beni. Allah'ım aşağı düşüyordum bir de. Yeşil kırdı değil mi bizim bedi? Yapmayın. Kurtarın şu bedi be. Bir kere de gözüm arkada kalmasın. Abi şöyle şöyle. Ne oluyor lan? Demir kılıcım nerede? Heh. Elime gelmiş iki tane taş kılıç. Ah, altın elmayı da iki tane yedi. Aferin sana. Ziyade olsun. Allah'ım gene düşüyordum aynı yerde. Abi 1v4'üz. Adamlar ona gittiğimi düşünerek intihar ediyor sürekli. Şu an çok kötü durumdayım ya. Kaç tane? 3. Şunda 4. Abi ben bu map'i de çok sevmem ki. Ölemem ki ben bu adamı. Ölemem burada yani. Kaç abi sen kaç. Hiç bana bulaşma ya. Tam düştü Allah'tan. Tamam ben zırhımı alacağım. İncimi alacağım 10. Bir tane de invizimiz alacağım 12. Jump'ım zaten var. Gel o base'e yürü. Bizim base'e mi dönseydik ya da? Buradan oraya varmayız. Tamam. Allah'ım ne olur bomba yemeyin. Bismillah. Oh geçtim. Geldi. Oğlum adam düştü mü cidden? İnci ver. Elim ayağım titriyor. 3'e inciyi al. 2'ye bombayı al. 2'de bomba, 3'te inci var. Onlar ortadan da yol var aslında da. Buradan beni bekliyor olamazlar. Abi jump hiç. İngiliz de hiç. O görmesin. Okey. Trapleri vardır ya. Keşke süt alsaydım ya. Kaç saniye?
Abi kaç. Kaç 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 kaç. Yolda giderken armut gibi düşmezsem hiçbir sıkıntı yok. Ya arkadaşım. Niye durdun ki yani? Tam arkana. Hadi. Lan yapma ya, yapma ya. Arada kaldım. Yeter, bir tane daha ver. Tamam. Koruma 2 basayım gideyim ben abi. Ya 1v4 1v4 ne bu ya her maç böyle. Yabancı serverlarda da sıkılıyor bu işten ha. Sürekli 1v4 1v4 kalıyoruz. Abi koruma 2'ni. Aha biri öldü. Koruma 2'ni basamıyoruz. Koruma 2'ymişiz zaten. Sharpness bas o zaman. Şöyle şöyle. Şöyle. Altı yama çok yok da çok lazım değil. Gerek yok yani altı yama çok. Abi şöyle. Şimdi benim ortaya geçmem lazım bir şekilde. Bu da bizim base. Aha biri daha öldü. 1v1 kaldım. Vay armutlar vay. Eleman inşallah ortada değildir. Kesin base'de kalandır ha sonra adam. Hop şöyle bam. Şöyle 2. O ne ya? Lan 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 lan.
Seni bana bağla, bağla, yine gideceksen kalma, kalma. Alev içerimi harlar, harlar. Yılı yüreğimiz dardan, dardan olmaz. Ne hayırı olur olmaz. Sam beni ele güne sorma, sorma. Beni yüreğine sorsana. Dokun ellerime oradan, oradan.